Yatırımcı Sana Söylüyorum, Girişimci Sen Anla podcast serisine hoş geldiniz. Yeni bölümle yine beraberiz. Kıvılcım hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Oğuz. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim. Gayet güzel gidiyor. Yeni bölümün heyecanıyla sana soracağım sorularım var. Benim de düşündüğüm ve bir süredir ilgilendiğim bir konu bu. Şöyle bir giriş yapayım aslında. Şimdi bir dönem Türkiye'de insanlar işte ben eğitim, ya ben de eğitimle ilgilendiğim için bireysel profesyonel hayatımda kurumsal eğitimlerle ilgileniyorum. Ben eğitimciyim, ben eğitimciyim diyebiliyordu. Bununla ilgili bir akreditasyon yoktu. Bunu demek için hani formasyon almaya falan da gerek yoktu. Sonra herkes bir dönem bir koç oldu. Bunun ulusal uluslararası akreditasyonları var. İşte yaşam koçu, iş koçu vesaire. Sonra herkes bir mentor oldu. Sonra herkes bir yatırımcı oldu. Şu anda işte ben yatırımcıyım, yatırımcıyım diyen bu arada özür dilerim, yatırımcıdan önce girişimci oldular geldi. Gerçekten bir girişimi olmasa bile, hatta fikri olmasa bile seri girişimci başlığını atan kişiler oldu. Ve şimdi de LinkedIn'da ismimizin altına yatırımcı yazmak, seri yatırımcı yazmak veya melek yatırımcı yazmak moda gibi görünüyor. Bununla beraber bununla ilgili ülkemizde bir akreditasyon diyebiliriz sanırım buna, bir düzenleme, yasal düzenleme var.
Doğru.
Bireysel katılım yatırımcısı. Ben buna kısaca melek yatırımcı da diyeyim ama yine de bunu ifade etmeye çalışacağım. Buna da lisanslı melek yatırımcı diyelim. Yoksa herkes melek yatırımcı mıdır? Hatta bunu konuşalım. Lisanslı yatırımcı olmak, melek yatırımcı olmak, lisanslı melek yatırımcı olmak ne demek sorusuyla bir başlayacağım. Ondan sonra bunu açacağım. Merak ettiğim konular var.
Tamam, çok güzel bir yerden başladık. Benim de içimde kalan bir husus var. İşte sen herkesin kendisine taktığı isimlerden şikayet ettin. Ben de bu işin yatırım tarafında benzer şeylere takık durumdayım. Bir kamu hizmeti olarak ki podcast'imizin gizli amaçlarından bir tanesi de bu. Bunu bir açıklığa kavuşturmak isterim. Ben bu konuya melek yatırımcılık denmesinden rahatsızım. Şimdi yurt dışında da deniyor. Yani sadece bizde değil. Ama melek yatırımcılık dendiği zaman sanki konunun içerisinde bir hayır faaliyeti varmış. Hani melek yatırımcılar bu paraları sokağa atabilirlermiş, üstüne su içebilirlermiş.
Karşılıksız para veriyormuş gibi değil mi?
Evet, hediye ediyorlarmış gibi anlam çıkıyor. Yok, bu bir finansal enstrüman. Yani yatırımcı burada parasını koyar, karşılığında da yüksek getirisini bekler. Hani buna katkı sunmaya çalışır çalışmaz onları konuşacağız zaten akışın içerisinde. Ama bence buna hani küçük şirket yatırımcısı, startup yatırımcısı, işte iş yatırımcısı falan gibi bir isim takmak lazım. Neyse, senin sorduğun soruya döner isek, biz de bunun mevzuattaki adı, senin de demin altını çizdiğin üzere bireysel katılım sermayesi, ve bireysel katılım yatırımcısı ve bireysel katılım yatırımcılarının kurduğu BKY ağları.
Evet.
Şimdi sorularını unutmadan yanıtlamaya çalışayım.
Hı hı.
Birincisi, yatırım yapmak için resmi olarak buralara gitmek, bu akreditasyonu almaya gerek var mı? Yok. Bu nedenle senin de söylediğin gibi herkes kendine yatırımcı diyebiliyor. Ama hani sormak da gerekir. Kimlere yatırım yaptın, ne sonuç aldın, ne gibi katkıların oldu diye.
Hı hı.
Ama biz işin mevzuat tarafına dönelim.
Onu yapsa bile birden fazla farklı yatırımı olsa bile lisanslı olmasının ayrıca önemine vurgu yapacağız zaten şimdi, değil mi?
Evet, evet. Burada kamu hizmeti number 2, ikinci kamu hizmetimiz de şu olsun.
Hı hı.
Bunu ben çok duyuyorum. İşte senin de belki aklına gelmiştir. Yatırım yapmak için lisans almak zorunda mıyız? Yatırım yapmak için bir ağa üye olmak zorunda mıyız?
Evet.
Değilsiniz. Yatırımı doğrudan kendiniz de yapabilirsiniz. Bir ağ üzerinden de yapabilirsiniz. Veya bir ağdan yatırım yaparsınız ama o ağ akredite değildir. Bunlar mümkün. Bunları detaylandıralım. Ama o zaman niye lisans alıyoruz bir ağa giderek? Lisans aldığımız zaman yatırımlarımız karşılığında vergi avantajlarına sahip oluyoruz. Bazı vergi avantajlarına sahip oluyoruz. Özellikle bireysel vergi mükellefi isek yaptığımız yatırımların ve burada elde edeceğimiz karların bir kısmını bu vergiden düşme imkanımız var. Ama hani bu vergiyle ilgili bir alıp veremediğiniz yoksa, hani böyle bir ihtiyacınız, talebiniz yoksa ağa üye olmak zorunda değilsiniz. Lisans almak zorunda değilsiniz. Bunlar olmadan da yatırım yapabilirsiniz. Ancak vergi avantajlarından yararlanamazsınız.
Yani aslında lisans bana vergi avantajı sağlayacak ama ben gerçekten lisanslı bir yatırımcı olmasam bile bunu ifade ediş şeklimle, yani bunu ne diyelim bir itibar meselesi, bir prestij olarak kullanacaksam, yatırımcı olmak istiyorsam ben de lisanslı melek yatırımcıyım diyebilmek için aslında bunu gerçek olup olmadığını sorgulayabileceğimiz belki bir liste var.
Evet.
Bu liste açık mı bilmiyorum. Kişisel verilerden dolayı da çok açık olmayabilir gibi bir tahminim var ama şu anda.
Değil.
Dolayısıyla aslında kimse bilmiyor ne olup bittiğini. Sadece kişinin, yatırımcı olan kişinin kendisi biliyor. Peki diyelim ki ben bunu gerçekten istedim. Bu benim için avantajlı olduğunu gördüm. Bu arada sadece vergi avantajı lisans için bunu bir kenara koyalım. Bir tarafta da bir melek yatırım ağında, buna yine melek yatırım diyeyim, bu ağlardan birinde kayıtlı olmak gibi bir durum var. Bu lisans açısından bir zorunluluk galiba. Doğru mu? Lisans alabilmek açısından.
Doğru Oğuz. Burada şöyle de bir nüans var. Yani lisansı almak isteyen dinleyiciler buna da dikkat etsinler. Şimdi melek yatırım ağlarının tamamı akredite olmak zorunda değiller. Yani akredite olmayan melek yatırım ağları da var. Buralara gidip hani sadece beraber yatırım yapma, tecrübe paylaşma amaçlı yatırım yapılabiliyor. Ancak Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan akredite ağ olmadıysa akredite melek yatırımcı lisansı veremiyor. Yani ağ olması bu lisansa sahip olduğu anlamına gelmiyor. Girişimciler Bakacaklar Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın sitesinden hangi ağlar lisans verebiliyor ve ağlar üzerinden başvuracaklar. Bireysel olarak başvurmayacaklar. Bir ağa üye olacaklar. Mevzuatta gerekli olan şartları yerine getirecekler ve ağ aracılığıyla ağ onlar adına Hazine Maliye Bakanlığı'na başvuracak ve lisansları çıkacak. Şöyle bir düzenleme de oldu. Hani ondan da bahsedelim istersen kısaca. Daha önceki bazı zamanlarda bu melek yatırım konusu gelişsin diye devlet biraz esnek mevzuat düzenlemişti. İş planıyla daha yatırım yapılmadan önce bile melek yatırımcı lisansı alınabiliyordu. İşte 31 Aralık günü, yani 3 gün önce yeni bir yönetmelik çıktı. Eski yönetmelik yürürlükten kaldırıldı bununla ilgili. Şöyle bir inceledim. Bununla ilgili bir esneklik görmedim.
Evet.
Bundan sonra o yönetmelikte yazılan minimum yatırımların oradaki minimum yatırımcı niteliklerinin kriterlerinin karşılanması gerekecek lisansa sahip olunması için.
Tam olarak aslında bunu soracaktım. Şimdi yatırımcı olmaya karar verdim. Lisanslı yatırımcı olmak istedim. Zaten bir ağa kayıtlı olmalıyım lisanslı olabilmem için. Az önce senin söylediğin gibi o ağ üzerinden benim başvurum ulaşacak. Benim bildiğim, yani sürdüğünü, devam ettiğini düşündüğüm ki sen söyleyince değiştiğini anlamış oldum böylece. Yönetmelikteki maddelere şöyle bir göz gezdirince çeşitli şartlar olduğunu gördüm. Ve o şartları sağlayan kişi zaten başvuru yapabilir duruma geliyor. Onlar arasında da işte maaşın son 2 yıldaki maaşın belli bir tutarda olması diye 2024'te asgari ücreti hesaplayıp 12 ayla çarptım. Zaten onu otomatik olarak geçiyor. Yani şimdi zengin ifadesi doğru olmayacaktır ama belli bir miktar sermayesi olan kişinin zaten melek yatırımcı olması, bunu yatırıma dönüştürmesi, yönlendirmesiyle ilgili bir fikirden yola çıkılarak bu yapılıyor ama hani minimum asgari standartta yaşayan bir kişinin bile bu kriterlerde olabilmesi aslında bir fark yaratmıyor diye düşünüyordum ki sen bu yönetmeliğin 31 Aralık 2024 itibariyle değiştiğini söyledin. O zaman o yeni yönetmelikle birlikte kim olabiliyor, hangi şartlara sahip olmam lazım? Diyelim ki ben lisanslı melek yatırımcı olmak istesem.
Tamam, ben doğrudan hani en önemli kısımlara geçeyim. İşin belge kısmını dinleyiciler merak ederlerse okurlar mevzuatta.
Evet.
Buradaki
O kısımda bu arada belge kısmında zaten girmek istedikleri melek yatırım ağlarının da yardımcı olacağını düşünüyorum. O başvuru sürecini zaten onlar yürüteceği için biraz daha işin kağıt kısmında onlar da yer alacaktır.
tabii. Evet.
Biz böyle genel hani ben bu yola gireyim mi kısmını konuşalım genel anlamda.
Hı hı. Konuşalım. Çok da böyle hani anlaşılır, kendi jargonumuza dalmadan, belki herkes tecrübeli değildir bu konuda, o şekilde anlatalım.
Evet.
Oğuz, melek yatırımcı lisansı almak için ya paran ya tecrüben olacak. Hani bu şekilde özetleyerek başlayalım.
<laughs>
Para kısmında konu şu, en az 2 milyon TL yıllık ücretli eğer çalışıyorsa geliri olacak ve bunların hep belgelendirilmesi gerekiyor ağ üzerinden. Veya 10 milyon TL'lik en az serveti olacak, işte gayrimenkulü vesairesi. Ve artı sadece bunlar değil, 200 bin TL'lik en az da yatırım yapacak hani bir yıl içerisinde. Burada küçük bir fark, yatırımı yapacak.
Taahhütte mi bulunuyor burada?
Hani demin konuştuğumuz üzere artık taahhüt olmuyor.
Hı hı.
Doğrudan banka hesabına girişimin girdiğinin belgelendirilmesini bekliyor bakanlık bu hususta.
Hı.
O konuda artık bir esneklik yok. Bir de benim dikkatimi çekti. Önceki yönetmelikte vergi avantajından yararlanmak için yapabileceğin yatırım bir üst sınırı vardı. Hani bir noktaya kadar yatırıyordun, onun üstündekinden vergi avantajı sağlamıyordun artık. O kepi görmedim şu anda. Yani buradan da ekstra bir düzenleme çıkmazsa bu kriterleri sağladığın sürece yapabildiğin bütün melek yatırımın hani vergi avantajlarından yararlanacağını varsayabiliriz. Bu işin parasal kısmı. Veya tecrübe sahibi olabilirsin. Burada da bankalar gibi, PYŞ'ler gibi sermaye piyasası kurumlarında tecrüben olabilir. Bir sanayi şirketinde yöneticilik tecrüben olabilir. Genel müdür, genel müdür yardımcısı gibi. Veya teknokentlerde, ağlarda girişimciliğin içinde olan birinin sahip olduğu tecrüben olabilir. Bunların belgelendirilmesi kaydıyla bu taraftan da tecrübe tarafından da melek yatırımcı olunabiliyor. Burada dikkatimi çeken de önceki yönetmelikte şirketlere bir ciro sınırı konulmuştu. En az şu kadar cirosu olan bir şirkette yöneticilik tecrübesi gerekiyordu. Onu kaldırmışlar. Biraz esneklik sağlamışlar.
Hı.
Yani profesyonel yöneticilik tecrübesi veya girişimcilik tecrübesi olan insanlar da o kategoriden başvurabilirler. Ama 200 bin lira yatırım şartı hala onlar için de duruyor.
Bunlara sahip olan kişinin başvurusu değerlendirilecek.
Doğru.
Melek yatırım ağı aracılığıyla başvuru yapacak. Başvurusu onaylandıktan sonra aslında lisanslı bireysel katılım yatırımcısı olmuş olacak. Koyduğu paraya da bireysel katılım sermayesi demiş olacağız. Doğru anladıysam eğer. Bu süreçte onun için başlamış olacak artık.
Evet.
Temel anlamdaki farkı aslında ben yine küçük küçük, ufak ufak bireysel çabalarımla startuplara küçük yatırımlar yapıyorsam, küçük ortaklıklarım varsa belki aynı olarak da katılıyorum onlara, bilmiyorum. Yani bilgimle katılıyorum. Hatta bu da yine konuşacağımız konulardan biri olacak. Mentor kafasıyla sadece akıl koyduğum, sermaye koymadığım yatırımlarım da var. Karşılığında bir şirket hissesi aldığım belli bir oranda gibi. Dolayısıyla bunları tamamen bir kenara bırakıyoruz. Yatırımcının aslında gidebileceği yollardan bir tanesi bu. Peki bunu girişimciyi etkileyen tarafında ne var? Şimdi ben girişimci olarak niye lisanslı bir yatırımcıdan yatırım almalıyım? Veya Kendi yatırım alma sürecimi pazarlamaya çalışırken, satmaya çalışırken bir bana avantajı var mı diye düşünüyorum bir taraftan da. Kime gideceğimi bulmak veya o kişileri doğru hedeflemeyle o yatırımcılara ulaşmak girişimci tarafından baktığımda benim açımdan önemli mi veya ne gibi katkılar sağlar?
Aslında en önemlisi işte çok hepimizin bildiği tabirle smart money, akıllı para. Yani işin sadece parasal katkısını değil, diğer boyutunu da katabilen yatırımcılar almak lazım. Hatta bence bunu ayrıca bir bölümde konuşalım, bu akıllı para konseptini.
Evet.
Çünkü her türlü yatırım için önemli bir konsept. Girişimciye dönersek burada bence şeye bakmalılar. Yani gelen yatırımcının sadece verdiği paraya değil de sağladığı network'e, sağladığı ekspertize, yanında getirdiği diğer yatırımcılara, toplamda raise edebildiği paraya, o melek yatırım ağının daha eğer ağdan başvuracaklarsa yatırım için oradan alacaklarsa, daha önceki yatırımlarının durumuna, sonucuna, performansına, bunlara bakmak lazım. Şu oluyor, biraz daha kalabalık bir ortaklar grubu oluyor ama girişimci bunu orkestre edebilirse bünyesinde bulunduramadığı, kendisinde kurucularda olmayan veya çok yüksek maaşlarla bunu çok iyi bilen birini dahil edemediği konuların uzmanlığını alabilir. İşte ilk baştaki o tohum yatırımı veya çok erken aşama yatırımları sağlayabilir. Bu insanların network'ünden faydalanabilir. Buna benzer yan faydaları daha önemli verilen paralardan. Bizde çünkü melek yatırımın hani parasal tutarları yurt dışındaki bu Süper Lig ülkelerinden daha düşük. İşte biz burada melek yatırım konuşuyoruz. Yani herhangi bir tutar burada melek yatırım. Hatta senin örneklediğin gibi aynı bir yatırım bile para vermeden yani bir melek yatırım olarak addediliyor ama Amerika'ya baktığımız zaman 1 milyon dolara kadar tek turda yatırım yapabiliyor melek yatırım. Yani parasal tutarlar ülkeden ülkeye, ekosistemden ekosisteme değişebiliyor.
Hı hı.
Ama hani diğer beklentiler orada da aynı. İşte çok iyi bir startup, işte yurt dışındaki bu ülkelerde her parasını verip yatırım yapmak isteyeni de startup'ına kabul etmiyor. Eğer o kadar şanslı, seçici olabilecek kadar işini iyi yaptıysa.
Burada lisans çok ne kadar ön plana çıkıyor sence lisanslı olması?
Bence çıkmıyor.
Yatırımcı.
Hani bu yatırımcının vergisel durumu nedeniyle ben işte yıllardır yapıyorum, arkadaşlarım da yapıyor. Çok bizim amacımız hani vergi indiriminden yararlanmak değil de yüksek çarpanlı hani çarpı 50'ler, çarpı 100'ler, çarpı 200'ler kazanabilmekti. Onu kazandığımız zaman zaten vergisini ödüyoruz. Yani en baştaki yatırımla yani oradaki yatırım, vergi vesaire belki bizim ticket size'larımız çok çok büyük değil, bilemiyorum.
Hı.
Bir de eskiden bu vergi avantajı için hani şirkette tarif edilirdi. İşte şöyle bir şirket olacak, işte onun yüzde bu kadarı. Buna benzer detaylar da kaldırılmış yönetmelikten. Biraz daha esnek hale gelmiş. İlk başladığımız zamanlarda çok çok fazla değmiyordu gerçekten. O vergi avantajı için o mevzuatla uğraşmaya. Ama esnek bir yönetmelik gördüm son çıkanda. Yani kanun koyucu önünün açılmasını, o piyasanın derinleşmesini istemiş, kolaylaştırmış, avantajları arttırmış. Bu açıdan ben artık değerlendirilebilir olduğunu düşünüyorum. Girişimci açısından çok büyük bir şey değiştirmiyor. Hani yatırımcısının lisanslı ya lisanssız olması.
Şöyle bir gidiş...
Çünkü sözünü unutma Oğuz, içinde şey yok.
Hı hı.
Hani lisansı bir eğitim, bir tecrübe karşılığında almıyorsun bu işe özel. Ama bir iş tecrübesi veya servet sahibi olarak alıyorsun. Belki bu açılardan dolaylı bir avantaj olduğu söylenebilir.
Şöyle bir gidiş yolu var mı girişimci açısından? Bir kurgu yapacağım. Bir yatırımcım var potansiyel. Fakat bu kişinin aslında yatırımcı olmakla ilgili hiç fikri yok. Beni buldu. Fikrime güvendi, sevdi. Ya dedi ben buna nakdi olarak bayağı sermaye koyabilirim veya koyma ihtimalim var. Böyle kıyısında dolaşıyor o yatırımcı. Gittim dedim ki bak böyle bir sistem var. Sen aynı zamanda bireysel katılım yatırımcısı olarak lisans alırsan eğer bu sayede şu şu avantajlardan yararlanacaksın. Benim şirketime yapacağın yatırımı da aslında böylece işte avantajlardan vergisel olarak da bir fayda sağlayabileceksin sana desem, bir çeşit bir pazarlama unsuru olarak hiç, yani bilenler zaten biliyorlar. Yatırım yapanlar, yatırımcı olanlar, işte lisanslı olmakla olmamak arasındaki farkı bizim yayınlarımızdan veya farklı noktalardan, ama hiç bilmeyen birini yatırımcı ekosistemine de böylece sokmuş olabilir miyim? Bunu bir fayda olarak görebilir miyiz? Hiç bilmeyen bir yatırımcı için faydası olabilir mi sence?
Mümkündür. Eğer böyle bir yatırımcı bulunmuşsa etkisi olabilir. Burada şeye bakmak lazım. Hani demin konuştuğumuz konular hangi yatırımcı açısından hakikaten yüksek bir avantaj sağlıyor? Benim aklıma çok yüksek kira geliri olan insanlar geliyor.
Hı.
Hani bunlar bir şirket üzerinden veya serbest meslek üzerinden gelir vergisi beyan etmiyorlar. Kişisel gelir vergisi beyan ediyorlar. Onlar yaptıkları yatırımın tamamını düşebilirler. Hani böyle bir yatırımcı buluyorsa girişimciler, dediğiniz üzere büyük bir avantaj sağlanabilir.
Hı.
Devlet onu çok kısıtlamamış. Daha önce onda da bir kısıt vardı. İşte tavanı kaldırmış. Onun için de büyük avantaj olur. Girişimci tarafında da büyük avantaj olur. Yani yatırımcıyı içeri almış olur. Değerlendirilir. Bu benim aklıma şu taraftan da bakmak gerektiğini getirdi Oğuz. Diyelim ki o yüksek kişisel geliri olan kişi sensin. İşte niye doğrudan yatırım yapmak yerine melek yatırım ağına gitmelisin?
<laughs>
Onu da bir düşünüp yanıtlarsak.
Evet. Evet.
Şimdi deminki örnekten gidelim. Girişimciyle anlaştın, fikir hoşuna gitti ve bir yatırım yaptın, yapacaksın. Bu haliyle en iyi başlangıç sayılmıyor bizim jargonda. Çünkü hepimizin yaptığı üzere ilk yatırımlarda yanlışlıklar yapılabiliyor. Ayrıca bu startup işi çok yüksek risk taşıdığı için belli bir portföy adedine ulaşmak lazım. Çünkü startupların işte geçen bölümde konuşmuştuk.
Hı hı.
Yatırım alma veya o yatırımla başarılı olma oranları çok çok yüksek değil. Birçok startup'tan Bir portföy oluşturursak, bunların da bir kısmının başarısız olacağını düşünürsek toplam portföyde kar elde edebiliyoruz. Acemilikle de birleştirdik. O zaman sen bir melek yatırım ağına gidersen sana benzer ama tecrübeli insanlarla beraber deal'lar, startup'lar dinleyebilirsin. Bir kaldıraç etkisinden faydalanabilirsiniz. Hani 100 birim yapmak yerine 10 kişi 10'ar birim yaparsınız. Tecrübeniz artar. Toplu network'le, demin söylediğimiz katkılarla startup'ın önünü daha çok açarsınız. İlk başta yapacağın hatalar daha az olur. O anlamda bir melek yatırım ağına gidip oradan başlamak, biraz tecrübe kazanana kadar, doğrudan bireysel olarak başlamaktan bence daha avantajlı. Risk anlamında söylüyorum.
Her koşulda zaten birlikte hareket etmek, ortak akıldan yararlanmak gibi bir noktaya gelmiş olacağız.
Evet.
Dolayısıyla özellikle yeni başlayanlar için hani bunu nasıl kullanacağım, nasıl hareket edeceğim, nasıl başlayacağım kısmında bir ağ içerisinde yer almak. Dolayısıyla da oradaki bilgi birikimden hani oradan faydalanmak da yine işime gelecektir. O en çok yüksek gelire sahip olan kişi sensin kısmını <laughs> beğenip burada kendime aldım örnekte. <laughs> Az önce girişimciden girmiştim çünkü. Güzel. Sonuçta ben lisanslı bir yatırımcı olmak istediğimde geçeceğim çeşitli aşamalar var. Tabii ki her şeyde yapmamız gerekiyor ama bunu işte devlet destekleriyle ilgili benim konuştuğum, görüştüğüm girişimcilere de söylüyorum. Yani şu yönetmeliği bir açıp okuyun baştan sona. Nasıl bir sorumluluk altına girdiğinizi, haklarınızın, sorumluluklarınızın neler olduğunu çok bilin diye çok tavsiye ederim ama işte ülkedeki kredi sözleşmeleri de böyledir ya, böyle karınca duası gibi küçük küçük sayfalarca yazılır. Ondan sonra da ha okumamıştık, hay Allah böyle bir şey mi oldu diye. Olumlu veya olumsuz, çok olumsuz olduğunu düşünmüyorum bireysel katılım yatırımcısı için ama bu detayları öğrenmek bakımından da mutlaka o şeyi okuması, mevzuatı okuması, bilgi sahibi olması, hele hele yeni değiştiyse madem 2025 yılı itibariyle artık yeni haliyle gündemde, o zaman bu sisteme girecek, bu lisansı alacak kişilerin orada yer alması, o bilgiye sahip olması oldukça önemli olacak. Biz de en azından genel bir çerçeve çizdik diye düşünüyorum. Bu yola çıkmak isteyenler için güzel bir alternatif. Hem girişimcileri desteklemek bakımından hem de yatırımcı açısından iyi bir alternatif. Bence olabildiği kadar ne kadar çok lisanslı yatırımcı olsa o kadar iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü bu pazar diyeceğim, doğru ifademi bilmiyorum ama girişimcinin arz ve talebi birleştirmek bakımından her iki tarafı da genişleten bir unsur olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bilmiyorum, hani son olarak sen ne söylemek istersin bu lisanslı yatırımcılar, melek yatırımcılarla ilgili?
Ben de konuyu hep bir değer zinciri olarak algılamışımdır ve hani profesyonel hayatımızda da o şekilde yaşıyor, anlatıyor ve yapıyoruz bunu. Şimdi şirketlerin bulunduğu evrelere ve büyüme evrelerine ve cirolarına ve hayatlarının neresinde olduklarına bağlı olarak çoğunlukla finansman ihtiyaçları var. Onlarca çeşitli finansman türü var. Her aşamada ihtiyaç duyulan finansman farklı, alınabilecek, bunu sağlayabilecek kişiler ve platformlar farklı.
Bir startup, biz buna hani finansal değer zinciri diyoruz kendi aramızda. Aşama aşama bir roketin uzaya gitmesi gibi kademe kademe kullanılıyor bunlar. Bulunduğun kademeye göre. Bu anlamda bir melek yatırım ağı veya melek yatırımcı bir startup'ın erken aşamalarında gerekli bir parça bence. Hiç melek yatırım almamak da mümkün ama o ilk yatırımları almadan hani bir sonraki turlara, işte halka arzlara, VC, PE fonlarına falan ulaşmak çok çok gerçekçi değil. Yani ilk kademedeki o yakıtı kullanmadan. Yapılabiliyorsa bravo. Ona bir itirazım yok. Ama genellikle pek olmuyor. O nedenle değer zincirinde önemli bir yer ben işgal ettiğini düşünüyorum bu melek yatırım konusunda.
Güzel. Bu servet kriterini sağlayana kadar bir süre daha lisanslı melek yatırımcı olmayı bekletmek durumunda kalanlara hayırlısı olsun demek <laughs> istiyorum. An itibariyle madem yönetmelik değişmiş ve kazanç kısmında. Diğerleri için de başvuru yolları açık. Akredite dediğin gibi akredite melek yatırım ağlarını araştırıp onlar üzerinden lisans almak üzere başvurularını yapabilecek durumdalar. Bu güzel bölüm için teşekkür ediyorum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyelim o zaman.
Evet, herkese Ankara'dan tekrar selamlar. Bir sonraki bölümde görüşelim.